Hem güvenlik alanında bizim konuşmuyor olacak. Ama maalesef bir bakın farklı bir mecrada değerlendirmemiz mümkün değil değerli arkadaşlar. Kıymetli bizden istifa etmiş, gitmiş, bizimle ilgisi olmayan bir kişiyle ilgili yorum yapmam. Yani dolayısıyla da ama bütün kamuoyunun şunu bilmesini isterim. Büyük Birlik Partisi ile adı anılan şahsın hiçbir ilgisi yoktur. Bütün kamuoyunun bunu böyle bilmesi lazım. Diğer yaptığı bütün uygulamaları da değerlendirecek olan kamuoyudur. Ben dolayısıyla da muhatap alıp da değerlendirmem. İkinci sorunuza gelince, yani Saadet Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi bir seçim ittifakı yapacak. Biz de basından takip ediyoruz. Saadet Partisi başta Genel Başkanı olmak üzere diğer yöneticileriyle ara ara görüşüyoruz, konuşuyoruz. Onlar da böyle bir görüşmeleri olduğunu ifade ettiler ama bunun henüz neticelenmediğini bildirdiler. Dediğim gibi bu iki parti arasında olan bir şeydir. Dolayısıyla da o iki parti arasındaki görüşmelere de ben çok müdahil olmak da istemem. Kendi verecekleri bir karardır. Dolayısıyla da bekleyip göreceğiz. Bu gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bunu hep birlikte takip edeceğiz.
Büyük Birlik Partisi'nin var mı efendim herhangi görüşmesi, herhangi bir siyasi parti?
MHP ile böyle bir şey olduğu söyleniyor.
Bakın bize şu ana kadar böyle bir teklif gelmiş değil. Bir görüşme yapmış değiliz. Dolayısıyla da olmayan bir teklif üzerine ya da yapılmayan bir görüşme üzerine yorum yapacak da değilim. Sadece şu kadarını söyleyebilirim. Biz şayet böyle bir teklif gelirse, böyle bir görüşme olursa bunu yetkili kurullarımızda değerlendiririz, istişare ederiz. Biz istişareyle kurulmuş ve bugüne kadar aldığı bütün kararlar istişareyle almış bir siyasi hareketiz. Eğer ülkemizin, milletimizin menfaatine bir sonuç çıkacağını görürsek değerlendiririz. Ama şu anda böyle bir şey yok.